Yeni e, trend hangisi? Yeni böyle gelen nesilde en çok tercih edilen işte kriptolar mı, e, borsa mı, e, yoksa altın hala e, devam etkisini sürdürüyor mu?
Tabii. Şimdi şu son yıllara baktığımız zaman e, yatırım araçlarındaki çeşitlilik arttı. Nesiller değişti ve dolayısıyla da yatırım alışkanlıkları da değişti.
Değişti.
E, nesiller değişince dijital ortamdaki varlıklarda biraz daha fazla artış var. Mesela önceden fiziki tarafta yastık altında birikimleri daha fazlayken şimdi dijital ortama giriş yapan yatırımcılar daha fazla. Şimdi alım satım yapmak, orada oynamak, hemen nakide çevirmek onlar için daha kolay.
Çünkü cazip geliyor değil mi?
Cazip geliyor.
Hızlı böyle hemen e, bir kazanç sağladığını düşünüyor oradan.
Evet.
Aa diyor ama sonu hüsran da olabilir, dikkat etmek gerekiyor.
Şöyle, şimdi siz birikim yapıyorsunuz cep telefonuyla, işte istediğiniz zaman, istediğiniz anda bozdurabiliyorsunuz ama e, bir yatırımcı, bir yatırımcı yolda yürürken vitrinden bir, bir şey beğendi, bir giysi beğendi veya bir çanta beğendi. Onu beğenme arzusuyla hemen o dijital ortamdaki varlığını anında nakide çevirebiliyor. Böyle bir risk var.
Anlık kararlar yani.
Fiziki alanlar da bu işle uğraşmıyor. Fiziki taraftaki birikimle sanal ortamdaki birikim arasında farklı vardır ve yatırımcılar her zaman disiplinli olmalı. Bir hedef belirlemeli kendine ve kendini mutlaka tanımalı. Ve kendine aynı da şu soruyu soracak. Ben yatırımcı mıyım, oyuncu muyum? Eğer oyuncuysan işin zor. Bir gün kazanırsın ama bir gün kaybetme riskinde var. Ama yatırımcıysan hayallerine ulaşabilirsin. Er ya da geç. Bugün olabilir, yarın olabilir. Ama hayallerin varsa ve hedeflerine sağlam bir şekilde ilerliyorsan problem yok. Ne olabilir? Benim başımı sokacak bir eve ihtiyacım var. iki artı bir daire alamayabilirsin. sıfır bir daire alamayabilirsin. Ama bir artı bir daire alabilirsin. Tapusu cebinde olur, senin olur. Hedef önemli. sıfır bir, bir milyonluk araba alamayabilirsin. Ama yüz elli iki yüz bin liralık bir araba alabilirsin. Çünkü hedefin belli.
iki bin yirmi ikide e, hem emlakta hem otomobilde e, böyle bir konu söz konusu muydu yani alım olarak?
Ya ben bunu söylediğim zaman bana gönül koyuyorlar, kızıyorlar biraz. Ee, ben çünkü gerçekleri ifade etmek zorundayım. Bu benim kişisel değerlendirmelerim, öngörülerim, tahminlerim ve çalışmalarım.
Evet.
Ee, bunları değerlendirme yapmak da hemen böyle konuşulduğu kadar kolay değil. Hı hı. Belli bir emek sarf ediyorsunuz vesaire. Efendim ben iki bin yirmi üç yılında enflasyon rakamlarının artmaya devam edeceğini tahmin eden, her ne kadar rakamsal değer üzerinden geri gelse de e, farklı nedenler, nedenlerden dolayı hemen emlak fiyatlarına, araç fiyatlarına çok yansımasını şahsen beklemiyorum. Ee, özellikle son e, haftalarda devletimizin yapmış olduğu matrah düzenlemesiyle birlikte beş yüz doksan beş bin lira limit var yukarıda. E, bu araçlarda bir indirim oldu. Hatta e, beş yüz otuz bin liralık bir aracın fiyatı e, dört yüz altmış bin liraya kadar da geriledi. Ama beş yüz doksan beş bin lira seviyesi üzerindeki araçlara bu matrah artırımı yaramadı.
E, piyasaya baktığımız zaman da e, otomotiv sektöründe ciddi bir durgunluk var. Çünkü insanlar kendini beklemeye aldı.
Şu anda.
E, bir şeyler bekliyorlar. E, ve dolayısıyla da e, satışlar yok. Ve dolayısıyla da insanlar bundan sonraki süreçlerde biraz daha ucuz kredi kullanabilirim, paraya nakite ulaşımın biraz daha kolay olabilir düşüncesi var. E, otomotiv sektöründe ben düşüş beklemediğimi söylemek istiyorum. Gelelim konut fiyatlarına.
Önemli, evet. Konut fiyatları.
Ben yine sevgili rejiden e, en son grafiğimizi rica ediyorum. Bakalım emlak, emlak, emlak iki bin yirmi iki yılında çok konuşulmuş ama bir altın kadar getirisi olmuş mu?
Hı hı. beş numara oluyor sanıyorum ki, evet.
Hemen bakalım.
Hı hı. beş numara. <coughs> Doğru değil mi?
En son grafiğimiz emlak altın kıyaslaması olan en son grafiğimiz vardı.
Hı hı.
O da altınla emlak getirisi arasındaki grafiğimiz olacak.
Ee, hı hı. Şu an elimizdekiler aslında evet, e, tekrardan bakalım.
En son.
Yani şunu anlayabiliriz değil mi? Emlak, e, emlakta şu anda e, bir düşüş olabilir mi diyebilir miyiz?
Şöyle, e, şimdi iki bin yirmi iki yılında en çok kira fiyatlarındaki zamlar ve iki bin yirmi iki yılında en çok emlak tarafındaki fiyat artışları konuşuldu.
Hı hı.
Ve vatandaşlarımız az önce de telaffuz ettiğim gibi bir milyonluk dairem iki milyon oldu. Ben çok zengin oldum hayali içerisinde olanlar var.
Hı hı.
E, bir evi olan veya bir arabası olan Türkiye'de milyoner oldu. Evet.
Hı hı. Hı hı.
Ancak paranın değer kaybındaki süreci maalesef kazanıma bağladıkları için yanlış bir düşünce olduğunu şahsen düşünüyorum.
Hı hı.
Ben e, her zaman şunu tavsiye ediyorum. Kaç grama aldın, kaç grama sattın.
Hı hı.
Kaç dolara aldın, kaç dolara satıyorsun. İşte bunun mukayesini yaptığın zaman aslında onların hayal ettiği kadar bir değer artışı da olmadığını görecekler. Enflasyonist ortamdan geçtiğiniz zaman, enflasyonun patlak verdiği dönemlerde mal her zaman değerli olur, nakit her zaman değersiz olur. Bu ayrımı mutlaka yapmak lazım. Ve burada küreselcilerin kendine göre bir modeli vardı. Az önce ne dedim ben? Aslında insanları servet sahibi yapma gibi bir planları yok.
Ama evet, şunu da
Fakirleştirme gibi bir planı var. Küresel piyasalardaki enflasyonun patlaması tevafuk değil. Türkiye'yi kastetmiyorum, Amerika, Avrupa'sı var, Asya'sı var. Hı hı. Şu anda Amerika'daki mortgage krizi, e, Almanya'daki insanların sokakta kalma görüntülerini insanlar sosyal medya hesaplarından bir kez daha görsün. Özellikle bu süreçte insanlar sokakta daha fazla kalmaya devam edecekler. Evsizler ordusu geliyor harıl harıl. Özellikle emlak fiyatları neden yükselecek konusuna gelmek istiyorum.
evet.
Türkiye bir transfer merkezi efendim. Türkiye jeopolitik anlamda çok önemli bir ülke. Hı hı. Türkiye'de her ne kadar yüzde seksen dört civarında bir enflasyon olsa da dünyanın gözü Türkiye'de. Bir transfer merkezi. Sayın Cumhurbaşkanımız çok net bir ifade kullandı anlayabilene. Bugün Suriye'den, dün Afganistan'dan falan, işte bugün Rusya'da. Hiç önemli değil. Nereden gelirlerse gelsinler kapımız onlara her zaman açık. Bu muhtemelen yakında İran'dan gelecekler. Oradaki olaylardan dolayı.
Yine Asya'da, Çin'de Covid patlak verdi.
Yeniden böyle bir e, evet e, salgın haberiyle karşı karşıya kalabilir miyiz sorusuyla.
Evet. Ruslar ve Ukraynalılar geliyor. Evet. Yani burada bir talep artışı mutlaka olacaktır ve bu insanlar dövizle bunun maliyetini yapıyorlar.
Ama hemen şunu sormak istiyorum. Sizin dediğiniz görseli arkadaşlarım hazırlıyorlar şu anda da. Ee, ben şunu merak ediyorum. Şimdi biz Aralık ayındayız. Ee, Ocak ayına geçiş yapacağız.
Evet.
Ev almak isteyenler, araba almak isteyenler beklesinler mi?
Evet.
Ya da e, iki bin yirmi üç yılı e, ev fiyatlarında, araç fiyatlarında ciddi bir düşüş göreceğimiz bir yıl olacak mı?
Ben çarşamba akşamı e, Şehircilik ve İklim Bakanı Sayın Murat Kurum'la e, bir toplantıda beraberdim. Bizzat dört tane soru sordum. O dört soru benim için cevaplarıyla birlikte çok önemliydi. Birinci sorum şu, Sayın Bakanım, iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde yeniden bir emlak e, furyası başlayacak mı? Bir satış kampanyası başlayacak mı? Ve özellikle ikinci sorumda emlak kredileri bir seviyesinin altına gerileyecek mi? Hazine arazilerindeki son durum ne olacak? İmar barışı gelecek mi? Bu dört önemli soruyu bizzat kendisine sordum. Şu cevapları verdi. Evet, iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde sektörle birlikte yeni e, kampanyalar açıklayacağız vatandaşlarımıza. Bir seviyesinin altında evin değerine göre özellikle orta geliri hedef alan yeni kampanyalar karşımızda olacak. Emlak kredi oranları bir seviyesinin altında olacak. Emlakın değerine göre de kredi faiz oranları olacak. Muhtemelen de sıfır yetmiş sekiz sıfır doksan sekiz aralığında bir fiyatlama kredi.
Kredide düşüş olacak o zaman.
Evet, emlak konut kredilerinde düşüş olacak.
Emlak kredilerinde düşüş olacak. O zaman bu da şu demek oluyor demek ki e, beklemede kalınsın, e, krediler düşecek. O takdirde e, alım yapılabilir değil mi?
Şöyle, bir milyon T L kredi kullanan bir vatandaşımız eğer bir seviyesinin altına bu konut kredisi gelirse iki yüz bin lira civarında, yani bir rakama tekabül eden bir ödeme kolaylığı var. Ancak şuraya da dikkat çekmek istiyorum. Bu kredi oranlarının düşmesi vatandaşların paraya daha kolay ulaşması acaba emlak fiyatlarında yüzde yirmi civarında bir artışı gündeme getirebilir mi? Bence getirebilir. Yoğun bir talep patlaması olabilir. Neden? Çünkü bu kampanyayla birlikte şu şart ortadan kalkacak. Çünkü orta gelir grubu hedef alınıyor. Üzerine kayıtlı bir ev var veya yok şartı yok. Üzerine kayıtlı ev olan da bu kredilerden faydalanacak, bu kampanyalardan da faydalanacak. Ve benim birey olarak bir evim var.
Hı hı.
Ama benim çocuğum var. Çocuğuma ev almak istiyorum veya yatırım yapmak istiyorum.
Yatırım yapmak isteyebilir bu konuyla ilgili. Evet.
Benim almama hakkım var mı? Yok. Dolayısıyla bu hak da onlara verilmiş oluyor. Özellikle hazine arazilerindeki e, kampanyalar da çok önemli. TOKİ vasıtasıyla vatandaşlara satıldı. Bunlar artarak devam edeceğini ifade etti. Ve dolayısıyla da burada konutlar üretilecek.
Bir noktada para transferi de, yani paraya ulaşım da noktada e, kolaylaşmış olacak. Orada e, Halk Bankası Genel Müdürü de vardı. Paramız hazır dedi Genel Müdür. E, sonra imar barışı ile alakalı bir seçim sürecinde olduğumuz için vatandaşlar tarafından çok merak ediliyor.
Evet.
Acaba bir imar barışı tekrar gelecek mi? Hayır dedi. Gündemimizde böyle bir şey yok. İmar barışı ile alakalı kimse bir şey beklemesin dedi. Ama e, üç beş ay sonra şartlar değişir, farklı gelişmeler olur, onu bilemem. Ama bizzat kendi ağzından söyledi, imar barışı ile alakalı bir çalışmalarının olmadığını ifade etti.
Şimdi e, bir izleyicimiz, bir yandan da göz ucuyla gelen mesajlara bakıyorum. Bir izleyicimiz demiş ki az önce İslam Bey dedi ki e, bir milyonluk bir evi e, belki e, alamıyor olabilirler. Çok özür diliyorum, bir aracı alamıyor olabilirler. Ama ellerinde varsa en azından iki yüz bin liralık da olsa bir araç alabilirler dedin. E, yani e, araca yatırım yapmak, otomobile yatırım yapmak şu anda e, doğru bir tercih mi?
Evet. Bir, ben e, araç, yani otomotivleri bir yatırım aracı olarak görmüyorum.
Yapılabilir mi? Hı hı, hı hı.
Bir ihtiyaç olarak görüyorum ve herkesin en doğal ihtiyacı olarak görüyorum bugün. Ancak son yıllarda e, bu malın değer kazanması, paranın değer kaybetmesiyle birlikte Türkiye'de ciddi bir e, algı oluştu.
Evet.
Herkes galerici oldu. Ama herkes ayağına sıktı. Ne yaptı? O balon şişti, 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 şişti. Halbuki küreselciler oltaya yem atmıştı. O yeme herkes kapıldı. O senin bugün yüz bin lira aracın üç yüz bin lira oldu. Adam diyor ki ben yüz bin liraya almıştım. Oh çok şükür diyor. Şimdi üç yüz bin lira diyor. Kendini kandırma. Kasko değerin ne oldu? Sigorta değerin ne oldu? Mazot fiyatları ne oldu? Maliyetin ne oldu? Önceden senin araban yüz bin liraydı. Ayda bin lira giderin vardı. Hı hı. Şimdi senin araban üç yüz bin lira oldu. Ayda beş bin lira giderin oldu. Anladınız mı? Aslında küreselcilerin hedeflemiş olduğu e, yeni elektrikli araçlara geçiş için bir çip krizi bahanesi uydurdular. Bu bir bahaneydi. Çünkü bir noktada üretimi durdurması gerekiyor ki elektrikli araçları bir an önce insanlara hazırlasınlar. Ama bunu bizim toplumumuz bir fırsat olarak değerlendirdi. Herkes galerici oldu. Hiç arabaya bakmayan insanlar aldı sattı, aldı sattı, böyle balon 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 balon. O balon patladı. Patladı bakın. Bir anlamda zarar ettiler. Ama bugüne baktığımız zaman da kasko fiyatları, sigorta fiyatları, yani çok ciddi anlamda, yani araçların çoğu kaskosuz şu an trafikte.
Vatandaş ne yapsın peki?
O, o duruma geldiler yani.
Vata- Tabii onu da yaptırsınlar yani, onu da yani şey olarak söylemeyelim tabii ki ama e, vatandaş ne yapsın peki?
Abi ben bilemem.
Yani vatandaş da şimdi çok ciddi bir ayrımda. Şunu anladım. Kredi için beklesinler. E, iki bin yirmi üçe bir geçelim. Ondan sonra ev fiyatlarındaki ev fiyatlarında bir düşüş bekliyorsunuz muhtemelen ve e,
Hayır, ev fiyatlarında düşüş beklemiyorum. Kredilerde düşüş bekliyorum.
kredilerde çok özür dilerim. O zaman ev fiyatlarında bir yükselme olacak mı?
Evet. Ev, ev fiyatlarında ben yükseliş bekliyorum. O yüzden bana kızıyorlar diyorum. İşte ben diyorum ki Ee, senin oturmuş olduğun daire bir milyondan üç milyona çıkmış olabilir. Ama ben de diyorum ki kaç dolarda kaç dolar oldu? Dolarla maliyet yaptığın zaman yükselmediğini göreceksin zaten.
Aslında bir e, değer...
Değer koruyor ve talep oluşuyor. Ve bu talep oluşumu devam edecek. Türkiye'de boşanma oranları yüzde kırk yedi civarında. İnsanlar yalnızlaşıyor. Bunlara ev ihtiyacı var. Türkiye'deki genç nüfus ortada. Bu insanlar sonuçta bireysel bir hayat yaşayacaklar. Evlenecekler veya yalnız yaşayacaklar.
Evet.
Askerden sonra erkekler biliyorsun hemen ailesinden ayrılıyor ya da kızlar hemen evleniyor falan vesaire. Sonuçta bir, bir bireyleşme topluluğu var yani karşımızda.
O zaman iki bin yirmi üçte ev fiyatları yükselecek e, diyor İslam Memiş.
Ya benim beklentim o yönde. Ben birçok yükselmesini isteyen bir insan değilim.
E, hı hı.
Ben müteahhit değilim. Ben mimar değilim. Ama matematik bunu söylüyor.
Ama biraz bekleyelim.
Şartlar bunu söylüyor.
E, kredilerde bir düşüş olacak diye de.
Faiz hassasiyeti olmayanlar evet beklemeli.
E,
Bizzat Sayın Bakan'ın kendi ağzından duyduğum şeyi söylüyorum şu anda.
peki kripto paraları sormuştum.
Evet.
Özellikle genç neslin çok tercih ettiği bir alan. Peki kriptolar için şu an bir risk var mı? E, ne olacak oradaki süreç?
Yani bir manipülasyon piyasasından bahsediyoruz. Özellikle iki bin yirmi iki yılında vatandaşlar bu piyasada varlıklarının yüzde seksenini kaybetti.
Hı hı. Hı hı.
Yani yoğun bakımda şu anda bekliyorlar. Bir umut var. Bakalım iki bin yirmi üç yılında Mart aylarında bu Fed'in faiz artımları sona erdiğinden sonra tekrar bir yeşillenme olacak mı?
Hı hı.
Beklemekte fayda var. Çünkü yapabilecek ikinci bir şansınız yok. Yani yüz bin liralık paranız yirmi bin lira olmuşsa bu saatten sonra yüz bin lirayı zararı sineye çekip beklemenin mantıksız olduğunu düşünüyorum. Ve bekleyeceksiniz. Şansınızı zorlayacaksınız.
Sabırlı olsunlar diyoruz.
Evet.
Peki efendim, şimdi hemen sorumu şöyle değiştireyim ben. iki bin yirmi üç yılının e, size göre en favori yatırım aracı hangisi?
Favorimde sıralama bir. Toprak, arazi fiyatları iki bin yirmi üç yılında nasıl araç fiyatları, emlak fiyatları çok konuşulduysa toprak fiyatları, arazi fiyatları bence iki bin yirmi üç yılında çok konuşulur. Sebepleri uzun, yayınımız bitiyor. iki, gümüş. Üç, altın. İlk üç sıralamam bu şekilde.
Yani izleyicilerimize diyorsunuz ki arsa, yani toprak e, iki bin yirmi üç yılında ön plana çıkacak.
Evet.
E, ellerinde böyle birikimleri varsa e, tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil ama e, toprakta da değerlendirebilirler diyoruz e, sizin açınızdan.
Tabii ki. Evet.
Peki efendim, katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz programımıza.
Ben de teşekkür ederim.
Çok keyifli bir program oldu.
Sağ ol.
Tekrardan çok sağ olun.
Benim için de öyle. Teşekkürler.
Siz değerli izleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi tabii Akılda Kalsın'ın bu haftalık sonuna geldik. Finans analisti İslam Memiş bizlerle birlikteydi. Çok önemli açıklamalarda bulundu. iki bin yirmi iki yılında altın ve gümüş ön plandaydı dedi. iki bin yirmi üç yılında da sıralamasını bir toprak, iki altın, üç gümüş üzerine yaptı.
Ve e, aslında şu anda ev alacaklara birazcık bekleyin dediniz değil mi? Çünkü konut kredilerinde bir düşüş olacak ama ekliyorum ev fiyatlarında bir düşüş olmayacak dediniz.
Evet.
Peki hemen şunu da sorayım, programı bitireceğim ama konut fiyatlarındaki düşüş hangi tarih aralığında olacak? Yani
Ben konut fiyatlarında düşüş beklemiyorum.
hı hı.
Faiz oranlarında düşüş bekliyorum.
Çok özür dilerim, faiz oranlarındaki düşüş.
Faiz oranlarında yılın ilk çeyreğinde, yani Ocak-Mart aralığında bekliyorum.
Ocak, Mart aralığında e, kredi fiyatlarında, konut kredilerindeki fiyatlarda bir indirim olacak dedi efendim.
Evet.
E, böylelikle noktalıyoruz akılda kalsını. Beni Melisa Bağcı Twitter ve Instagram hesabı üzerinden takip edebilirsiniz. Sorularınızı, görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Ve bugünkü program birazdan Beyaz T V YouTube kanalımıza yüklenmiş olacak. Oradan bizi takip edebilirsiniz efendim. Güzel bir hafta, güzel bir pazar geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.